Merhaba sevgili 4. sınıf öğrencileri. Ben Bülbül Öğretmen. Bülbül Öğretmen'in ikinci kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere matematik dersinizden ikinci dönemin ikinci yazılı soru örneklerini anlatacağım. Bu soruları diğer kanalımda anlattım. Ama bu kanalımın izleyicileri de mahrum kalmasınlar. Çünkü çok güzel sorular var. Bu soruların benzerleri yazılınızda çıkabilir. Hemen birinci sorudan başlıyorum. Aşağıdaki yapıların kaç birim küpten oluştuğunu bulup yazınız diyor. Ben bunları bulurken şöyle yapıyorum. Mesela bakın şurada 3 tane küp üst üste, buna 3 katlı bir apartman gibi düşünüyorum. Hemen yanında da 3 katlı bir apartman var yan yana. Önde 2 katlı bir apartman var. Hemen onun yanında da 2 katlı bir apartman. En önde de 1 katlı bir ev, 1 katlı bir ev. Böyle hesap ediyorum. Sonra bunları sayıyorum. 3, 6, 8, 10, 11, 12. Demek ki burada 12 tane küp var. Bakın bunu da o şekilde yapalım. Bir katlı var burada. Bir katlı. Buradakiler 2 katlı. Hemen yanında 3 katlı, 2 katlı, 1 katlı ve 1 katlı. Şimdi sayıyorum. 3, 5, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane küp var. Diğerine bakalım. Bakın burası 4 katlı. Yanındaki de aynı. 4 katlı. Bu da aynı. Hemen önde 1 katlı var. 1 katlı da burada var. 4, 8, 12, 13, 14. Demek ki burada da 14 tane küp var. İkinci soruya bakalım. Yanda verilen şekilde ABC bir üçgen, ADEF ise bir karedir. Yani şurası bir kare, burası da bir üçgen. Bunlar burada birleşmişler ve böyle bir şekil ortaya çıkmış. Buna göre A açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. Yani bize şurayı soruyor. Bakın şöyle hem karenin açısıyla beraber hem de üçgenin açısı ikisi birlikte ne kadar diyor. İlk önce üçgenden başlayalım. Çünkü üçgende 40 derece yazıyor. Bir de şurada bir işaret var. Bu biliyorsunuz 90 derece işareti. Dik açı işareti. Bunun 90 derece olduğunu bize anlatıyor. Şimdi üçgenin içindeki şurasını bulabilirim. Bakın nokta nokta yapıyorum. Yani üçgenin içindeki açıların toplamı biliyorsunuz 180 oluyor. İki tanesini görüyorum zaten. 90 ile 40'ı topluyorum gördüklerimi. İkisi beraber 130 derece oldu. Şimdi 180'den çıkarıyorum 130'u. Üçgenin diğer açısı kalıyor o zaman. Yani burası 50 derece. Üçgenin içindeki diğer açıyı buldum. Şimdi geldim kare olan tarafa. Karenin açıları zaten dik açı biliyorsunuz. 90 derece burası. O zaman ben buradaki A açısı bu ikisi beraber olduğu için 90 ile 50'yi topluyorum.
Ve burası 140 dereceymiş. Yani cevap B şıkkı oluyor. İşaretliyorum. Üçüncü soruda uzunluk ölçüleriyle ilgili dönüşümler var. Öğretmeniniz yazılıda muhakkak bunlardan soracaktır. Aşağıdaki boşlukları uygun sayılar kullanarak tamamlayınız diyor. Şimdi bize burada uzunluk merdiveni lazım olabilir. Neden? Göstereceğim şimdi. Mesela 8 santimetreyi milimetre yapacağız. Merdivene bakacağız. Biz neredeyiz? Santimetrede. İşte buradayız. Nereye gidiyoruz? Milimetre. Aşağıya. Aşağıya giderken her basamakta 10 kat ilerlemiş oluyoruz. Yani çarpma yapıyoruz. Peki nasıl çarpabilirim 10'la? Yani 8'i yazarım. Aşağı bir basamak gidiyorsam yanına bir tane 0 koyarım. Yani 80 milimetre olur. Yan tarafa bakalım. 74 milimetre santimetre ve milimetre yapalım diyor. Bu kez ben milimetredeyim. Yukarıya doğru çıkacağım. O zaman yukarıya doğru her defasında bir sıfır silmeliyim. Ama burada sıfır yok. 74, hani 70 olsaydı bu bir sıfır silerdim tamamdı. Ama burada 74 var. O zaman 74 olduğunda 0 silmiyoruz. Tabi 0 olmadığı için bir tanesini ayırıyorum o zaman. Bu 4'ü gönderiyorum milimetreye. Burada ne kaldı? 7 santimetre. Bu da buraya yazıyorum. Diğerine bakalım. 12 kilometreyi metre yapacağız. Neredeyim ben? Kilometredeyim. Nereye gideceğim? Metreye. 3 basamak aşağı iniyorum. Aşağı inerken 3 tane 0 koyacağım. 3 basamak gidiyorsam 1, 2, 3. Yani 12.000 oldu. Burada ise metre vermiş, kilometre yapmamı istiyor. Ben metredeyim, kilometreye. Yani 3 basamak yukarı çıkacağım. Bu kez 3 tane 0 sileceğim. Ama 3'ü de 0 olmadığı için silmiyorum. Yani şöyle olsaydı, hani 8000 olsaydı 3 tanesini silebilirdim. 8 kalırdı. Ama burada arada 5 var. 3 tane 0 silemediğim için. O zaman silemediğimiz zaman 3 tanesini ayırıyoruz. Şunları. Bunlar buraya gidiyor. Yani 0,50 yani 50 oluyor. 50 metre. Burası da 8 kilometre. 4 metre 40 milimetre. Hepsini santimetre yapalım diyor. Sıra sıra yapalım. Şimdi ilk önce 4 metreyi santimetreye döndürelim. Metredeyim, santimetreye. Bakın 2 basamak aşağı iniyorum. Yani bu 4 metre 2 sıfır koyunca 400 metre oluyor. 400 santimetre oluyor. Yanlış söyledim. 400 santimetre. Bunu döndürdüm. Şu milimetreyi döndüreceğim şimdi. Milimetredeyim, santimetreye çıkacağım. Yani bir basamak yukarı çıkıyorum. O zaman bir sıfır sileceğim. Siliyorum. 4 santimetre. Ve ne oldu bunlar? 400 ve 4 santimetre. Yani 404 santimetre yazmalıyım buraya. Şunu ayıralım. Santimetreleri metre ve santimetre olarak ayıracağım. Santimetredeyim. Metreye gideceğim. 2 basamak yukarı çıkıyorum. 2 sıfır sileceğim. Ama sıfır olmadığı için silmiyorum. Ayırıyorum. Şu 75'i ayırdım. Bunları gönderiyorum santimetreye. Burada ne kaldı? 45 metre.
İşte bu şekilde uzunluk ölçülerinin dönüşümlerini yapmış olduk. Dördüncü soruda problem var. Bir dağcı 3 kilometre 20 metre yüksekliğindeki dağın 1875 metresini tırmandı. Dağın zirvesine ulaşması için kaç santimetre yolu kalmıştır diyor. Yine merdivene bakalım. Şimdi 3 kilometre ve 20 metreyi birleştirip hepsini metre yapalım. Niye? Çünkü bu kadar tırmandı. Bunları çıkaracağım ya. Şimdi kilometreyi metre yapacağım. 3 kilometre. Bakın kilometreden metreye ne oluyor? 3 tane sıfır koyacağım. Yani burası 3000 oluyor. 20 de burada var. Bunları da kattığım zaman ikisi beraber 3020 oluyor. Bu kadarını tırmandı. 1875. Çıkarıyorum şimdi bunu. Sıfırdan çıkmaz, komşudan aldım. 10'dan 5 çıktı 5. 1'den 7 çıkmıyor. Komşulardan aldım. 11'den 7 çıktı 4. Burada kaldı 9. 9'dan 8 çıktı 1. Burada 2 kaldı. 2'den 1 çıktı 1. Yani 1145 metre kalmış. Ama hemen A şıkkını işaretlemeyeceğim. Niye? Çünkü diyor ki kaç santimetre yol kaldı. Ha, ben o zaman şu metreyi, bakın metreyi santimetre yapacağım. İki basamak aşağı ineceğim. Yani buradaki 1145'in yanına iki tane sıfır koyacağım. Ne oldu? 114.500 santimetre oldu. Yani cevap C şıkkı oluyor. Sıra geldi 5. soruya. En büyük dar açı ile en küçük geniş açının farkı kaç derecedir? Şimdi dar açılar 1 dereceden başlıyor. 89'a kadar gidiyor. 90 olmuyor. 90 olunca dik açı oluyor. Peki dar açıların en büyüğü kim? 89 oluyor o zaman. Yazalım. Sonra en küçük geniş açı diyor. Geniş açılar nereden başlıyor? 91'den başlıyor. Nereye kadar gidiyor? 179 en son. 180 doğru açı. 180 olmuyor. O doğru açı. En küçük geniş açı 91 oluyor. O zaman buraya da 91. Bunların farkı ne oluyor peki? 2. O zaman cevap A şıkkı oluyor. Altıncı soruya bakalım. Aşağıdaki şekillerden hangisinin simetrik doğrusu en fazladır diyor. Düzgün bir altıgen görüyorum burada. Ben çizerek de göstereceğim zaten. En fazla burası gibi görünüyor. O zaman tersten başlayalım. Mesela D şıkkındakinde sadece bir tane simetri doğrusu var. Yani simetri doğrusu ne demek? Şekli tam ortadan ikiye bölmek. İki taraf üst üste katlandığında ikisi de tam üst üste birbirinin üstüne gelmek demek. Şimdi ben mesela şöyle çizemem. Çünkü o zaman buradaki ile buradaki birbirinin üstüne tam olarak kapatmaz. Bir tane simetri doğrusu var. Peki dikdörtgende ne kadar var? İki tane var. Yani bir şöyle çizebilirim. Böyle katlayabilirim. Ya da ikinci olarak şöyle yan olarak çizebilirim. Mesela burada çapraz çizemiyorum. Niye? Çapraz çizdiğim zaman buradakini bunun üstüne katlayınca tam olarak örtmüyor. Diğerinde B şıkkında ise böyle bir tane var. Yandan çizemiyorum. Burası eşit oldu. Ama buradaki altıgende kaç tane var? Bir sürü var. Mesela şöyle dikey var. Sonra şöyle var.
Çizelim, hepsini çizerek göstereyim. Şu şekilde var. Başka köşelerden böyle ayırabiliriz. Bu köşeden ayırabilirim. Bir sürü simetri doğrusu çıkıyor bakın. O zaman A şıkkındakinde daha çok simetri doğrusu var. Çünkü bu düzgün bir altıgen. Ve bir sürü simetri doğrusu yapabiliyoruz. O yüzden A şıkkı cevap olacak. 7. soru. 15.423 mililitre kaç litre kaç mililitre eşittir diyor. Şimdi litrelerde, mililitrelerde, sıvı ölçülerinde biner biner gidiyor birimler. Yani litreden mililitreye 1000 oluyor. Yani 1 litre 1000 mililitre oluyor. Şimdi mililitreyi litre yapacağım. Hani şöyle düşünebilirsiniz. Gene bunu da merdiven gibi. Mesela burası mililitre, yukarısı litre. Yani buradan yukarıya gideceğim. Ama her gittiğim basamakta 1000, 1000'e böleceğim yani. O zaman 3 tane sıfır sileceğim. Ama bunu silemiyorum tabii ki. Ayıracağım o zaman 3 tanesini. İşte böyle. Yani şunlar 15 litre olacak. Buradakiler de 423 mililitre olacak. Demek ki cevabımız o zaman nerede? B şıkkında işaretliyorum. 8. sorumuz alan ölçme ile ilgili. Henüz bu konuyu işlememiş olabilirsiniz. Eğer işlemeyenler varsa öğretmen buradan size sormaz. Ama bazı okullarda işlemişler, onlara sorabilir. Aşağıdaki şekillerin kapladığı alanların büyükten küçüğe doğru sıralanışı hangisidir diyor. Yani buradaki boyalı olan kareler kaç tane? Mesela şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Yani bir numaralı şekilde 14 tane birim kare var. 2 numara burada. Bakıyorum 3, 6, 9 tane var. 3 numarada ilk önce tam olanları sayıyoruz. Bakın 1, 2 tane bütün var. Sonra yarımları, 2 tane yarımı yapıştırıp bir bütün haline getiriyoruz. Yani şu yarım ve şu yarım birleşince bir bütün oluyor. Ne oldu? 3 tane oldu. 2 tane var. Bir de bunlar yapıştı. 3 oldu. Bir de şunları yapıştırıyorum. 4. Bunda 4 tane birim kare var. Peki bunda bakın şöyle düşünebilirsiniz. Çizgiler iyi çıkmamış. Buradakilerden yararlanalım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane birim kare var. Ne diyordu? Büyükten küçüğe doğru. O zaman 1 numara en büyük. Sonra 2 numara, sonra 4 numara ve en son üçgenin olduğu yer. Demek ki cevap B şıkkıymış. 9. Alanı 189 birim kare. Kısa kenar uzunluğu 9 birim olan dikdörtgensel bölgenin çevre uzunluğu kaç birimdir diyor. Şimdi bu konuyu da henüz işlemediyseniz o zaman size çıkmaz. Ama birçok okulda işlenmiş. Onun için ben böyle alan sorusu da alan problemi de aldım. Şimdi çözelim. Alan nasıl oluyor? İlk önce size ona bir örnekle göstereyim. Mesela bir kare var.
Şimdi karenin çevresi dediğimizde nasıl oluyor? Mesela burası 5 santimetre değil mi? Burası da 5, her yeri 5. Çevresi 5, 10, 15, 20. 4 kere 5, 20. Yani bunun çevresi ne oluyor? 20 santimetre. Ama alan dediğimizde içindeki karelerden bahsediyor. Yani şöyle göstereyim. Yani şöyle ifade edeyim. Çizerek göstereceğim daha iyi anlaşılsın diye. Yani burası 5. 5 kareden oluşuyor. Burası da 5 kare işte. Ve bunların içindeki bu boyalı olan, yani boyanacak şimdi. Bunların hepsinin kaç tane olduğu alan demek. Her defasında böyle çizerek saymak tabii çok uzun sürer. Buradan kaç tane var? 5, 10, 15, 20, 25 tane. Yani alan 25 tane. 25 oluyor. Peki çizmeden bulabilir miydik? Bulabilirdik. Alan yani şuradaki kenar ile buradaki iki tane kenarı çarparsanız 5 kere 5 25. Alanı 25 birim kare oluyor. Çevre 20 oldu bakın. Çevre etrafını dolaşmak demek yani. Alan ise içindekileri saymak demek. Aradaki farkı anlatmak için böyle kısaca anlattım. Şimdi gelelim dikdörtgenin alanına. Dikdörtgenin alanında da kısa kenar ile şuradaki diyelim ki A harfi olsun. Buradaki uzun kenarı çarptığınızda alanı buluyorsunuz. Ve bunu çarpmışlar, 189 olmuş alan. O zaman ben bunu bulabilirim. Yani 189'u 9'a bölme yaparım. Buradaki kenarı bulmuş olurum. 189'u 9'a bölüyorum. 18'de 2 kere var. Çıkarıyorum. 9'da 1 kere var. Yani buradaki uzun kenar 21 oldu. Burası 21. Ne diyor şimdi bize? Çevre uzunluğu kaç? Ha, çevresini buluruz. 21 burası. Karşıda 9. O zaman çevresi etrafını dolaşmak, toplamak demek. 21, 21, 9 ve 9 toplarız. Çevresini buluruz. 1, 1, 2, 11, 20. 4, 6. Çevresi de ne oldu? 60 birim oldu. İşte böyle. Son iki sorumuzda da problem var. Bir manav eşit kollu terazinin bir kefesine karpuz koyuyor. Diğer kefesine ise 3 tane 2 kilogram. Hemen bunları hesaplayalım. 2000 gram oluyor yani. Peki kaç tane bunlar? 3 tane değil mi? O zaman 3 ile 2000'i çarptığımız zaman 6000 gram oluyor. Sonra bir tane 500 gram. Şimdi bu 6000 gramı yazalım. Bir tane 500 gram. İki tane 250. 250 çarpı 2 ne yapıyor? O da 500 yapıyor. Değil mi? 500 gram oldu bunlar da. Ve 4 tane de 100 gram. 4 çarpı 100 400. Bunu da yazdım. Hepsi beraber ne kadar oluyorsa dengeleniyormuş çünkü. 0, 0, 5, 10, 14. 7400 gram. Yani 7 kilogram 400 gram. Cevap A şıkkı.
11. 20 metre 8 santimetre uzunluğundaki bir kumaştan her biri 250 santimetre uzunluğunda 7 parça kumaş kesilmiştir. Buna göre geriye kalan kumaşın uzunluğu kaç santimetredir diyor. Şimdi 20 metre ve 8 santimetrenin hepsini santimetreye döndürelim. Nasıl yapacağız? Bakın metreden santimetreye 2 basamak iniyoruz. 20'nin yanına 2 sıfır koyduğumda 2000 oluyor. 8 de burada var. Ne oluyor? 2008 santimetre. Bu dursun. 250 santimetrelik 7 parça kesilmiş. Bunlar ne kadar tutuyor? Önce bunu hesaplayalım. 7 kere 0 0, 7 kere 5 35, 14 17. 1750 santimetre kesilmiş. Toplam uzunluk 2008'di. O zaman 1750'yi çıkartırız. Geriye kalanı buluruz. 8, sıfırdan çıkmaz, komşulardan aldık. 10'dan 5 çıktı 5. 9'dan 7 çıktı 2. 1'den 1 çıktı 0. Yani 258 santimetre kalmış. Cevap B şıkkı. Umarım sizlere faydalı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.